Böyle bakayım. Bir dakika bekler misiniz? Hiç rahat hareket edemiyorum.
Böyle yapsam olur mu? Bakar mısın? Dur. Bence bunun içinden birçok kamera arkası çıkar.
Ne çıkmaz. Arkadan
Allah aşkına şöyle otur. Şöyle oturdum bir muz bir...
muz
Gel.
şey.
Evet, ben de böyle diyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Kanalı.
Kanalınıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben saksı değilim. Şaka şaka. Evet, nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Teşekkürler.
Çok zor şartlar altında video çekiyoruz çünkü Nur'un çok uykusu var.
Evet. Of, evet, bir de huysuzum ki sormayın. Ama tabii ki de bunu çekmemiz gerektiğini biliyorum. Çünkü sizi seviyorum ve sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.
Bugünkü konumuz inatla tek kişilik tek bir koltukta oturduğumuz için gerçek dostun gerçekten dostun mu?
Evet. Daha demin gerçekten birlikte oturduk böyle. <laughs>
Sığmadık.
Ay, <laughs> neyse. Ben Google'da tabii ki gerçek dostluğu araştırdım. <laughs> Burada diyor ki dostlar paylaşımcı olan, dayanışma ve kaynaşmaya açık olan insanlardır. Gerçek dostlar karşındaki kişinin hatasını ve kusurunu arayan değil, dostunun iyiliğini düşünen insandır. Gerçek dost arkandan konuşan değil, iyiyi de kötüyü de yüzüne açık yüreklilikle söyleyen insandır.
Ve biz son cümleye biraz takıldık ki gerçekten gerçek dost iyiyi de kötüyü de yüzüne söyleyen kişi midir? Yani bu biraz sığ değil mi? Yani Nur bir şey yaptı ve ben ona dedim ki bu yaptığın yanlış. Peki bunu söylemem Nur'a ne kattı?
Doğru. Yani mesela şey düşünüyorum işte. Bir tane ayakkabıyı mesela düğünde giymem yanlış. Bunu söyledim. Ve arkadaşım üzüldü. Bu ona ne kattı?
Bence mesela geçen videoda şeyden bahsetmiştik ya. Her şeyin yarısı bilimse kalan yarısı deneyimdir demiştik ya.
Doğru, bunu unutmamamız gerek.
Aslında bu da öyle bir şey. O deneyim kısmında birlikte o yolda yürüdüğün insan değil midir gerçek dost? Yani sana ne katıyor, birlikte ne öğreniyorsunuz, birlikte ne kadar gelişiyorsunuz? Ben yine terapimden örnek vereyim.
Lütfen ver.
Bunu çok sorgulamıştım. İşte geçen videoda bahsetmiştik ya narsizmden.
Ve sonrasında ben şey yaşıyordum işte, benim hiç kimsem yok, kimse beni sevmiyor, işte gerçekten hayatımda hiç bana değer veren insan yok, sadece kedim var, o da yemek verdiğim için falan diye drama bağlamıştım. Sonra doktorum bana şey dedi, terapistim. Ona doktor demek çok hoşuma gidiyor.
Dördüncümüz.
<chuckles>
Öyle söylüyoruz Aleyna.
<chuckles> O şey dedi, sen Nur'la gerçekten kavramlar hakkında konuşuyorsun. Yani gerçekten anlamlı şeyler hakkında düşünebiliyorsun. Yani terapiden çıktığında bile aslında bunun üzerine konuşabiliyorsun. İnsanlar böyle dostlukları hayatlarının sonuna kadar bulamayabiliyorlar. Sonra bunu düşünürken az önce Nur'a onu sordum. Biz hiç alışverişe gittik mi? Ya mesela insanlar şu zamane ilişkilerinde dostumla, kankamla alışverişe gidiyorum. İşte kankamla kahve içmeye çıkıyorum. Ve dedikodu yapıyorum. İlişkimi anlatıyorum falan gibi gidiyor. Ama sizce bunun ötesinde olması gerekmez mi? Yani günün sonunda o dostum bana ne kattı? Bundan sonraki hayatımdaki kararlarda o dostumla birlikte neler öğreneceğim diye düşünmek gerekmez mi?
Sanki, yani bir de sanki dedikodudan çok daha öte olması gerekiyor. Yani konuştuğunuz şeylerin seni geliştirmesi gerekiyor. Birbirini geliştirmesi gerekiyor daha doğrusu. Ve sanki bizim bu süreçte yaptığımız oydu gerçekten de.
Yani
Seni sorguluyorum da şu an. <laughs> Pardon.
hayatımızda hep bir yerde zorluklar var, bir yerde sıkıntılar var. Düşünüyorum mesela benim bir depresyon dönemim oldu. O sırada eğer ki Nur bana deseydi ki al Özge bu da geçecek, işte biz hep yanındayız, her şey güzel olacak falan deseydi bence bu da çok derin olmazdı. Yani mesela bana bunu söylemediler. Okey her şey geçecek, okey. Tabii ki bunun geçtiği cümleler oldu. Ama hep mesela sorunun kaynağını konuştuk. Ve dedik ki biz ne yapabiliriz ki bundan sonra bu sorunu tekrar yaşamayalım. Ve üstesinden geldiğimizde de mesela şimdi konuşuyoruz, birbirimize diyoruz ki sen egosuzsun bana karşı. Ve işte senin hiçbir şeye gerçekten kırılmayacağını biliyorum. Ama sonunda evet kırılabilirim yani. Nur da bana kötü bir söz söylese tabii ki kırılırım. Egom incinir.
Tabii ki.
Ama bir şey var orada ki önce onun niyetini düşünebiliyoruz. Yani karşımızdakinin niyetinin aslında ne olduğunu bir şey söylediğinde düşünebiliyoruz. Belki burada biraz pekişiyor dostluk.
Belki de. Bir de geçen gün sana söylemiştim ya. <laughs> Çok sevdiğim bir laf var. Daha deminden beri ona bakıyorum. Şey diyor. Büyük beyinler fikirleri tartışır. Orta hallileri olayları, küçük beyinler ise insanları konuşur. Eleanor Roosevelt diye bir insan bunu söylemiş. Şimdi bunu neden söyledim burada bilmiyorum ama şunu şey yapıyorum. Tartıyorum ki ben mesela Artık insanlarla konuşmalarımda bunu tartıyorum. Acaba ben onlarla insanları mı konuşuyorum, kavramları mı konuşuyorum? Daha demin sen de dedin ya. <laughs> Bu çok dikkatim dağıldı, çok özür dilerim.
Kedi var.
<clears throat> Kedi var.
<laughs> Bir de kameraman. Tripod aldık <laughs> sonunda.
<laughs> Neyse. Şeyi düşünüyorum insanlarla konuşmalarımda artık. Hani ben acaba insanları mı konuşuyorum? Dedikodu mu yapıyorum mesela? Olayları mı konuşuyorum? Yoksa kavramları konuşup onlarla gelişiyor muyum, ilerliyor muyum? Bunları düşünüyorum. Şimdi seninle şu an konuşurken hani gerçek dostlukta aslında kavramları konuşuyoruz ya. Bu sanki birbirini geliştirmeden olmuyor. Yani büyük fikirler çünkü kavramları konuşur diyor burada. Yani birbirini geliştirmen gerekiyor.
Peki ben biraz daha düşününce bence insanlar bunların tümünü konuşur. Yani yaşadığın bir olayı da konuşman gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Üstünü kapatamazsın. İnsanları da konuşman lazım çünkü onlarla hep etkileşim içindesin. Ama mühim olan tüm bu yaşadıkların, etkileştiğin insanlarla birlikte ne olursa olsun sonucunda sonraki adımlar için fikirleri konuşabilmek.
Evet.
Yaktım.
Evet. <laughs> Düşünüyorum şu anda.
Yani bence onu ayrıştırmak biraz şey, hani yine parçalara bölmeye çalışıyoruz gibi. Ama bütünüyüz yani. Tabii ki biri sana her gün günaydın dediğin bir insan sana bir gün günaydın demezse bunun üzerine konuşursun. Çünkü dersin ki Nur ben ne yaptım ya da onunla ne geçti aramdaki günaydın demedi bana. Ama yaşadığım onu anlattığımda da hem olayı da anlatmış olurum.
Evet.
Ama mesela bundan sonraki fikrimizi konuştuğumuzda da bundan sonra bir kez de ben günaydın demeyi düşünüyorum derim ve bütüne ulaşırım.
Peki sence gerçek dostumuzun nasıl anlarız? Veya yanımızda olan herkes gerçek dostumuz mudur? Bunun ayrımını nasıl yapacağız?
Bence onu anlamazsın, hissedersin.
Hmm.
Yani sen kendi güven alanına onu alıyorsan ve kendi egonu bir kenara bırakıyorsan, bu sesler tıkır tıkır gidiyor kayıda. <chuckles> Sen kendi gerçek dostunu kendi içinde anlarsın. Yani sen bütün savunma mekanizmalarını bırakıyorsan o gerçek dostundur. Yani ben seni gerçek dostum olarak görürüm.
Hı hı.
Senin beni görüp görmemen önemli değil. Yani bu bir etkileşim değil. Bu bana ait bir şey.
Hmm. Yani şöyle bir şey olabilir mi mesela? Sen beni gerçek dostum olarak görüyorsun ama ben seni gerçek dostum olarak görmüyor olabilir miyim?
Hı hı. Tabii ki olabilir. Çünkü onu ben hissediyorum.
Bu bizi gerçek dost yapar mı peki?
Ben Benim hissettiğim şey beni sana karşı gerçek dost yapar. Yani ben bunu bir karşılık için yapmam ki. Nur'u sevmeliyim, Nur'la dost olmalıyım.
Evet.
O benimle dost olursa. O zaman bir beklenti giriyor. Ve soruyorum zaten bir sonraki videoda bu olmalı mı?
Doğru.
Acaba beklentiler sadece üzer mi?
Evet. <laughs> Ya şu anki anlayışıma göre böyle.
<laughs>
<laughs> Evet. Yani şu an bunu düşününce hani sonuçta gerçek dostundan bir beklentiye girmezsin veya böyle şey yapmazsın.
Evet.
Ondan bir şey beklemezsin. Ondan bir şey istemez. Ya tabii ki istersin. Tabii ki bir beklentiye girersin ama beklentin karşılanmayınca sanki daha az üzülürsün gibi geliyor şu an bana.
Yani bak, dost bir insan, okey, Nur dost ama dostluk dediğimde o bir his değil midir? Yani dostluğu hissetmez misin? Ya da yaşamaz mısın? O biraz
Evet ama bu yalnızca histen mi ibaret olacak? Belki yanlış hissediyorum. Bunu nereden bileceğim?
tamam etkileşimden kaynaklı bir şey işte. Diyorum ya, kalbinde hissedersen gerçekten dostsun. Sen ne zaman benimle gerçekten dost olduğunu hissettin ya da hiç hissettin mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bunu şimdi cevap vermesem <laughs> olur mu? Yani onu tam olarak bilmiyorum. Yani hani şu an korkuyorum, şu an duygularımı açık etmekten. Yok yani hani şeyi düşünmüyorum. Gerçek dostum musun değil misin? Veya bu ne kadar hayatımın içindesin veya ne kadar konfor alanının... Ama şunu biliyorum. Yani konfor alanının içindesin. Onu biliyorum mesela.
Hı hı.
Ama şeyi sorgulamıyorum işte. Acaba gerçek dostluğum, gerçek dostluk... Bunu sorguladım. Yalan söylüyorum. Şu anda size yalan söylüyorum şu an.
Dün anlatıyordu.
Evet. <laughs> 2 gün önce falan dedim ki... Pardon dün.
<laughs> 2 gün önce doğrusu. <laughs>
<laughs> 2 gün önce dedim ki... Şimdi ben senin gerçek dostum olduğunu nereden bilebilirim? Nasıl bunu anlayabilirim falan diye konuştuk da. 2 gün önce.
Sonra anladı. <laughs>
<laughs> Yani sanırım 2 gün önce anladım bunu konuşunca, evet. Değişik.
Peki orada anlamanın nedeni benim de sana karşı böyle hissediyor olmam mıydı?
Hayır. Yani senin bana öyle hissedip hissetmediğini bilmiyordum açıkçası ama şeyi düşünüyordum. Ya açıkçası ben 2 gün önce şunu sorguluyordum. Acaba sen mesela neden başka bir arkadaşımdan farklısın?
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani şey sorgulamıyorum. Oo, gerçek arkadaşımsın kesin diye sorgulamıyordum açıkçası. Yani şunu sorguladım.
Senle mesela neden oturup sessiz durabiliyorum mesela?
Hı.
Anlatabildim mi? Veya neden oturup birden konudan konuya, daldan dala, daldan dala <laughs> atlayabiliyorum yani. Anlatabildim mi? Ve hani garip hissetmiyorum.
Hı hı.
Veya sen şunu yaşadık 2 gün önce, hatırlıyor musun? Sen bana bir soru sordun. Ben tamamen alakasız <laughs> bir şey dedim.
Hatırladım.
Ve sen o konudan devam ettin. Sonra ben senin konudan devam ettim. Yani böyle saçma bir diyalog geçti aramızda.
Demek ki tamamlayıcı.
Evet, yani bunu sorguladım aslında. Bunu neden böyle bir şey yaşadık diye sorguladım.
Ben de şeyi düşündüm mesela sen bunu söyleyince. Mesela şey diyoruz ya, dostum kötü günümde yanımda olur. Bence mesela bu beklenti, böyle bir şey yok. Kötü bir gündeysen ihtiyacın olduğunda o dostu arayabileceğini bilmektir gerçek dostluk. Yani mesela ben yine kendi depresyon sürecime dönüyorum.
Evet.
Bazen bütün bir gün Nur'la konuşabiliyordum. Nur bu arada üniversitede çalışıyor, Ege Üniversitesi'nde bir projede, TÜBİTAK.
Yüksek lisans yapıyorum. <laughs>
Mesela yoğun çalıştığı zamanlar bana yazmıyor ama yoğun çalışmadığı zamanlar sabahtan akşama kadar konuşabiliyorduk ve ben deli gibi ağlıyorum, deli gibi depresyon. Çok çirkin bir dönem.
Sonra anlatırım.
<chuckles> Bazı günler inanılmaz konuşuyoruz, bazı günler sadece sabah günaydın diyoruz ve yok ve ayrı şehirlerdeyiz.
<laughs>
Yani o İzmir'de, ben Edirne'deyim. Sonuç, ben biliyorum ki ne zaman ihtiyacım olsa ama Nur işini gücünü bırakacak ve benimle konuşacak. Ne kadar ciddi bir işi olursa olsun. Bence orada işte gerçek dostluk. Yani ben bunu biliyorum. Ben bunu hissediyorum.
Anladım.
Böyle. <chuckles>
O zaman bir sonraki videoda beklentiler sadece üzer mi?
Bizce özel.
<laughs>